Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaşar Kenan. Bugün sizlerle beraber Forza Street ve kart açılımı bölüm 3 yapıyoruz. 3 böyle gösteriliyor. Bölüm 3 yapıyoruz arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir kart var yani. İstenmeyecek kadar kart var yani, o derece. İki tane sahne yıldızı kartı açacağız ilk önce. Ne çıkacak acaba, çok merak ediyorum. Fairlady Z432 çıktı. Kim çıktı ya vallahi. Bakın 2 ama 2 yıldızda kaldı bu. Bir tane daha lazım. Bir bonus. Kopya. Çok mantıklı. İlk kartımız biraz kötü oldu ama yok, ikinci kart artık bence fena bir şey çıkar bence yani. Çünkü şu an dördüncüyü açıyorum. Açıyoruz yani. Dördüncüde de bir şey çıkmazsa biraz şaşırırım. Şu an güzel bir şey çıkmasını diliyorum. Şeyler arttı bu arada yani. Güzel arabalar daha fazla arttı. Yani şu an. Ayda Aventador Super Veloce yan tarafında duruyordu ya. Belki şansımız arttı fazlaca. Aa, devam et. Aa, hayır teşekkürler. Hayır teşekkürler. Oh my godness man. 3 yıldız kart da varmış. Bayağı fazla güzel. İlginç. Genelde ben böyle çok kart toplayamam. Yani 2 günde bayağı birikmiş. Zaten birikmesi de normal çünkü yani bayağı bir şey oldu. Yani günlük etkinlikler falan derken bir de öyküde ilerleyince fazlaca elit kartı topladım. Oh my godness. Fairlady 3 yıldız oldu.
Bu oyunda bayağı geç. Yani böyle yüklenmesi geç oluyor. Bir tane de 3 yıldız kart var. Ondan bir tane destans araba çıksın ya. Zaten destans araba neredeyse yani çok zor bir tane var bende ya. Ya şu 190 nereye çıksa ya. Ya vallahi ya. Bayram olacak vallahi. Ne yok olmuyor işte. Şans yok. Yani şans yok ama tabii ki de yani yaygın olduğu için tabii ki de o arabanın şansı çok yüksek ama yani tabii çıkmıyor nedense. İki tane kaldı ya. Charger gösteriyor ama Charger yok yani bu kartta. Zaten bir tane bile destansı kart yok ya bu kartta. GTO çıktı ya. Yanında 911 GT2 RS var ya. Ya ben o GT2'yi çok seviyorum. Hatta ben de onun yine o Hot Wheels arabasılarından var ya. O var ama tabii şu an yanımda değil. O arabayı çok seviyorum ben. Hatta benim en sevdiğim arabalar yani Porsche arabaları. Neden? Çünkü Porsche'un en sevdiğim iki modeli var. Biri Carrera, diğeri de 911 modelleri. Yani Carrera GT bu oyunda olan, yani şu an bizde olan Carrera GT'yi de yani çok seviyorum. Çünkü şey yani güzel bir tasarımı var şeyin. Bir de 911 GT RS 2 GT2 911 modelleri çok güzel. Porsche'nin 911 modelleri fena ama yani. O modelleri bir göreceksiniz. Yani ben biliyorum, oyunda var çünkü bir sürü. Allah, kulaklık çıktı. Oyunda var bir sürü. Bunda da bayağı iyi araba çıkabilir. Oyunda var bir sürü ama tabi bana çıkmıyor. Ben de şu anda yani bir tane 911 arabası kaldı. O da 2018 model GT2 RS. Hayır, teşekkürler. Bu araba valla bayağı hızlı ilerliyor bu. Mustang. Yani bence en erken 4 yıldız bu araba olacak diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim o. Bakalım ne olacak. Bazen basıyor. Çünkü bu görev çubuğu şu. İşte görev çubuğu müsveddesi şuradan kalkmadı bir türlü yani.
Hatta bir ara bir 2-3 dakika önce şuradan takvim açıldı ya. Şu müsvedde şey açılmıyor. Yani bu şey artık neyse. Ne denir? Görev çubuğu. Görevsizlik çubuğu. Oyunlarda bizi rahatsız eden çubuk. Yani her şeyi diyebiliriz bu arabaya yani, hak ediyor. Ama şu Bone Shaker'ın çıkmamasına bayağı üzüldüm ya. Ya direkt çıkardı aslında şey ama nedense çıkmadı. Yani bu Destans arabaları çok erken çıkardı bu. Mesela Alfa Romeo serisinin 2. Zaten ilk gelen seri oydu diye hatırlıyorum yani. Ondan önce McLaren serisi mi gelmiş ne? Ama ben onu tabii ki bilmiyorum, McLaren güncellemesi. Bakalım bundan sonra ne hangi güncellemeye getirecekler yani. Ha, bence hemen getirmezler çünkü iki taneyi üst üste getirdiler yani. Aralarından bir iki hafta geçmedi yani. Bir hafta bile geçmedi, geçtiğini hatırlamıyorum. Yani ne kadar geçti hatırlamıyorum çünkü. Üçüncü haftası ne oldu olacak. Ama bence bayağı uzun süredir o öyle duruyor yani. O hepsinden var maşallah maşallah. Ya şu Skyline GTR çıksa çok güzel olacak ama çıkmıyor işte. Of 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 of, çıkacak araba mı ya? Çıkacak araba mı ya? Ya M3 orada dururken ya valla. Gıcır gıcır M3 dururken orada M3 E60. Artık E60 mı oluyordu o ne? Güzel M3 duruyorken gitti bana Ford verdi ya. Güzel BMW var. Güzelim BMW orada duruyordu. Güzel güzel. Ama tabii ki de o çıkmıyor. Neden? Şans. Şans olsa 5. de Aventador çıkardı yani. Allah Allah. Şans olsaydı bende. Şimdi şu anda o iki Corvette Z, Z O 6 mıdır? Z06 mıdır? Z06 çıkmıştı yani. İki tane Z06'nın arasında Corvette çıkmıştı. Ama eski Corvette ZR1. O çıkacak araba mı şimdi? Ama bu modern spor kartından çok umutluyum. Yani bir şey çıkacak ya Viper ya da Corvette çıkacak gibi yani. Ya Corvette ya da Viper çıkacak gibi hissediyorum ama bakalım. İnşallah çıkar da bu Fairlady de bayağı bir ya uğramaya başladı ya. Maşallah. Yani Bayağı uzun bir süredir duruyordu vallahi. Herhalde motoru bozuldu, sonra bir anda motoru çalışıverdi yani. Arkadaşlar 2 dakika ben. Arkadaşlar 10 dakikaya geçmiş. Yok var ya. Allah ya, 570 S ya. McLaren. Ya onun yerine F1 verseydi bari, F1 kalmamış. M1 kalmıştı. F1 kalmıştı. M1 GTR vardı. Ay, özellikle şeyi seviyorum ben. Charger'ı seviyorum. Mustang'i çıkardık biliyorsunuz geçen bölüm. Küda, Küda, Küda. Değil tabii ki. Ben Küda'yı çok severim. Acayip güzeldi. Şu ben en çok bu arabayı, şu ufak spoiler var ya, ondan çok seviyorum. Bir de arka tarafı çok güzel. Yani bayağı sevdiğim bir araba ya. O far tarafı var ya bu arabanın. Çok güzel. Hatta egzozlarına da bayılıyorum. Bayağı güzel egzozları var araba. Charger çıkmaya değil, ben Charger'ı çok seviyorum. Bakalım kopya mı olsun? Ha, yalnız arkadaşlar bu öyle kopya değil yani. Arabanın aynısından iki tane aynısından tekrar çıkmasına kopya deniyor. Yani yoksa sınavda kopya çekmek gibi bir şey değil bu. Ay 5 evet. Şeyler güzel ama 3 yıldız kullanmıyorum onun için. Yani çok umursamadım bir araba. Şampuan bir kopyası çıkması çok umursamıyorum bu arabanın kopyası. Çünkü yani şu anda tek Charger kaldı Muscle Retro Klasik Retro. Zaten bir tane Muscle Retro var ve o da yani Muscle kartıyla çıkıyor. Diğeri de zaten şu an 608 büyük ihtimalle koymadılar. CSS ve ATS'sini ben bunun şeyle biliyorum bu arada. ATS ve kupesini paspasımızda çok iyi biliyorum. Çok güzel arabalar.
Kaç kalmadı yapalım. 4, 6 tane yine ya. Benim 26. 50 milyon sadece ya. Egzoz çıktı. Egzoz fena. Her yerimiz egzoz oldu ya vallahi ya. Vallahi egzoz dumanına öleceğiz gideceğiz. Şu güncellenen arabaya. Güncellenen araba neredesin? Fairlady. Acaba bu arabanın ismi neden Fairlady yoksa belki Japonca başka bir anlamı mı var? Kahverengi gibi bir şey. Bunu ben ya yapmıştım ya. Ama neden geldi ya? Neyse arkadaşlar bu video. Evet. Arkadaşlar bir iki dakika size bir şey göstereceğim. Bilen varsa yorumlara yazsın. Şu arabanın şurasındaki bunlar ne oluyor? Özellikle şunlar ne? Yani ne oluyor? Görmüşsünüz, gördünüz zaten. Beni daha çok şimdi şu ne oluyor? Yani ne anlama geliyor? Buradaki çözebiliriz. Yani arabanın benzin deposu nerede bunun ya? Arabanın benzin deposu yok mu acaba? Neyle gidiyor bu araba? O zamanlarda hidrojen de yok, elektrik de yok. Neyle gidiyor bu araba? Yani şuradan gidiyormuş. Yani şurada 100 benzin deposu. Yani şurada göstereyim. Benzin deposu. Yani insan neden arabaya benzin deposu koyar? Koyar. Ama keşke öne koyar koysunlarmış, daha güzel olurmuş mesela. Yani o zaman niye bunları yapmışsınız ki? Neyse arkadaşlar, bu kadar. Like atmayı.